Deprem mutlaka olacaktır. Bunu doğa olgusunu yerine getirecektir. O zaman biz ne yapacağız? Biz depremle birlikte yaşamayı öğreneceğiz. Bunun en güzel örneğini e, geçen günlerde haberler sırasında Japonya'da vuku bulan bir depremde spikerlerin e, göstermiş olduğu e, tavır ortaya koydu. Nedeni çünkü Japonya'da biliyorsunuz bir deprem ülkesi ve depremle yaşamayı öğrenmişler. Bir kere eğitim çok önemli bir e, sorun. Bu insan gücü eğitimi, ayrıca halk eğitimi. Halkımıza depremi anlatmak, depremi tanıtmak ve deprem öncesinde ve sırasında neler yapılması gerektiğini öğretmemiz gerekiyor.
Artık bizim Türkiye'nin deprem gerçeğini her zaman hatırlamamız lazım. Neden? Bakın altı virgül üç veya daha büyük bir depremin yılda bir kere Türkiye'de olma olasılığı Nermin Hanım yüzde altmış üçtür. Bu çok yüksek bir olasılıktır.
Evet.
Dönüp baktığınız zaman geçen depremlere on iki ay ile on altı ay arasında ülkemizde altı virgül üç veya daha büyük bir deprem olmaktadır. Yani bu olasılığı teyit eden yöndedir. Dolayısıyla artık deprem olacak sualini sormayacağız. Deprem olacak gerçeğini kabul edeceğiz.
Deprem olacak, evet.